Gruplar adına ilk söz Cumhuriyet Halk Partisi Sezgin, e, İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun. Buyurun Sayın Tanrıkulu. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle yaşamlarını yitiren tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına sabır diliyorum. Ve yeni yılın da bütün yurttaşlarımıza ve Türkiye'ye hayırlar getirmesini, sağlık, mutluluk getirmesini diliyorum. Sayın Bakan'ı dinlerken doksanlı yılların bir bakanını dinler gibi oldum. Hiçbir farkı yok. Dil olarak bir farkı yok, zihniyet olarak bir farkı yok, yaklaşım olarak bir farkı yok. Eline verilen bir belgeyi okudu. O bölgeden de operasyondan, çatışmadan, ölümden başka hiçbir şey yok. Siz buraya, bu kürsüye insanları nasıl yaşatacağınızı, tek bir insanın burnu kanamadan Türkiye'nin bu sorununa çözeceğinizi anlatmalıydınız. Ama bugün burada yeniden operasyonu, ölümü anlattınız. Ve bu sorun konusunda da gerçekten bir çözüm iradeniz olmadığını da ortaya koydunuz. Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Bakan, şunu, şunu size ifade edeyim. Keşke burada dedikleriniz doğru olsaydı. Onda biri keşke doğru olsaydı burada dediklerinizin. Keşke insanlar dinlemiş olsaydınız. Keşke insanlar arasında dolaşsaydınız, gözlerine bakabilseydiniz. Keşke ellerini sıkabilseydiniz. Keşke bunları yapabilseydiniz. Ama hiçbirini yapamadınız. Sizden önce, bir gün önce ben oradaydım. İnsanların arasındaydım. Sizden bir gün sonra da oradaydım. Arkadaşlarımız dün geldiler oradan. Genel Başkanımızla beraber oradaydık. İnsanların gözüne baktık. İnsanların elini sıktık. İnsanların vicdanına seslendik. Sizin gibi gidip, sizin gibi gidip bir yerde oturup aktarılanı sadece dinlemedik. Vatandaşlar arasında dolaştık ve ne olduğunu öğrenmeye çalıştık. Sadece bir yerden bilgi almadık. Bakın elimde bugün yayınlanan Mazlum Der, İnsan Hakları Derneği, İnsan Hakları Vakfı, Türk Tabipler Birliği, KESK raporu var. O raporu biraz sonra size vereceğim. Dediklerinizin yüzde yüz tersi. Siz bu hükümetin başbakan yardımcısı olarak, bu işlerden sorumlu bakanı olarak size verilen bilgilerle mi yetineceksiniz? Yoksa gerçekten bu toplumun vicdanı olmuş insan hakları kuruluşlarının raporlarına mı güveneceksiniz? Bunu bu kürsüden ifade ediniz öncelikle. Hangisini yapacaksınız? O yüzden siz doksanlı yılların bakanı gibi konuştunuz burada. Altını çizerek söylüyorum.
yediden yetmişe Uludere'de kime, kimle konuşsanız otuz beş insanımızın açıkça öldürüldüğünü ses ifade eder. Açıkça. Hiç böyle istihbarat falan filan değil. Açıkça ölüme gönderilmişler. Gidişlerinden taburun haberi var. Herkesin haberi var. Dönüşlerinden de haberi var. Dönüş yolu, dönüş yolları, dönüş yolları tutulmuş. Tek yerde toplanmaları sağlanmış ve daha sonra hangi bilgisi, hangi istihbarat bilgisi ise öldürülecek şekilde bombalanmış. Öldürülecek şekilde. İşlerinde kurtulanlarla görüştük biz. Salih Encü'yle görüştük. Onun da burada kayıtları var. Size vereceğim biraz sonra. Olaydan kurtulmuş, sağ kurtulmuştu. Dinlediniz mi acaba onu? Olayın nasıl oluştuğunu size çok açıklıkla anlatabilirdi. Siz, siz açılımla, açılımla iktidara geldiniz, iddiasıyla iktidara, iktidara geldiniz ama bugün, bugün Doğu ve Güneydoğu'da yaptığınız tek iş ölümdür. Başka hiçbir şey değildir. Değerli milletvekilleri, Diyarbakır'a yolu düşenler hemen hatırlayacaklardır. Kulaklara çok aşina bir ses vardır orada. Birbiri ardına kalkan savaş uçaklarının sesi. On yıllardır bu uçaklar kalkmaya devam eder. Bu konudaki sonuç vermediği halde ısrarla denemekten, devletin ceberut mantığıyla vazgeçilmemiş devlet politikalarını devraldınız, kararlılıkla en ağır biçimde sürdürmeye devam ediyorsunuz. Oysa bir hafta önce zaten hiç başlamamış demokratik açılımın süreceğinden dem vuran bakanlar vardı. Kürt sorununa yönelik olarak bir ihsan ediyor gibi ne hakları varsa vereceğiz deniliyordu. Bu sözlere uluslararası platformlarda hakların verilmesi değil, tanınması gerektiği bilindiği konuşulduğu halde bu cehaleti de es geçip inanmak istedik. Sonra aralarında çocukların da olduğu otuz beş insan bir kalemde yok edildi. Toplu mezarlara gömülüp göçüp gittiler. Bu konuyu mesele etmek insani bir şeydir. Bir kere eğer bir ülke on üç yaşındaki bir çocuğunu bir kantin borcu için katır peşinde sınırları aşmak zorunda bırakıyorsa orada sınır değil, başbakanın kullanmayı çok sevdiği tabirle söz bitiyordur. Model, model ülkede insanlar işte böyle ölüyorlar. İnsanca yaşayamadan, insan yerine konulmadan, kaçakçı diye aşağılanarak o insanlara o çetin coğrafyada hiçbir imkan tanındı mı? Bir operasyon kazası oldu deniyor. Bu denli vicdansızlaşıyor. Bu sözleri sarf edecek kadar nasırlaşıyorsa bu ülkenin insanlarına yazık. Demek insan yaşamı bu kadar değersiz. Siyasi sorumluluk alan, yapılan onarılmaz hatanın sorumluluğunu üstlenen bir tek bakan yok. Bu mudur demokrasi anlayışınız? Kaza deyip geç, geçeceksiniz. Başbakanın bugünkü konuşmasındaki sertlik, saldırgan üslup da sorumluluktan kaçmanın tartışmaları alevlendirerek işin özünü iktidarın ayıbını örtme, örtme çabasıdır.
Bu acıyı toplumun ortak yası haline getirmeye çalışan partimize bu gözü kara, pervasız saldırınız zihninizdeki muhalefete tahammülsüzlük, hakikatlere karşı körlük, Kürtlere saygısızlık, saygısızlığın yansıması olmasın. Kimseyi kandırmayın. Hiçbir politikanız yok. Hiçbir programınız yok. Daha da önemlisi bu sorunu çözme konusunda cesaretiniz de insani bir ilginiz de yok. Maalesef iktidar sizleri körleştirdi, sağır haline getirdi. Sadece kendi sesinizi duyuyorsunuz. Ve bu sağırlık, körlük Türkiye'ye daha fazla ölüm olarak geri dönüyor. Bu insanların ne yaşadığının farkında bile değilsiniz. Hala da değilsiniz. Dünyanın en güvensiz bölgesinde zorlu, zorlu doğa koşullarında kilometrelerce yol kat edip kaçakçılık dışında bir meşgaleleri olması imkanı kendilerine tanın, tanınsın diye bir çalışma var mı? Uludere ve ötesinde. Diyarbakır'dan F on altı uçaklarını kaldırmadan, onları dünyanın en gelişmiş bombalarını yüklemeden, A B D ile İsrail ile Heron pazarlığı yapmadan bu sorunu bir demokrasi eksikliği, insan hakları, adalet yoksunluğu olarak görebilme eğilimine girebilirdiniz. Türkiye'yi gerçekten model ülke yapmanın yolu insanlıktan geçer. Mutabakatı başka yerlerde değil, kendi yurttaşlarımızın dertlerini, sorunlarını anlayabilmede gösterebilirdiniz. Mutabakatı ve uzlaşmayı bu mecliste arayabilirdiniz. Ama ne yapıyorsunuz? Gösterdiğiniz büyük çabalar da var. O da silahlanmak ve yeni heronlar almak için savaş tekellerinin esiri oldunuz. Biliyor musunuz heronlar konusundaki tartışmayı? Çatışma yaşanan yerlerde barışı imkansız hale getirdiğini, yüz milyar dolara yakın yeni bir savaş pazarının gözü kararmış piyonu oldunuz. Aynı araçları İsrail kullanmıyor mu? Ve sen ona ne biçim devletsin demiyor musun Sayın Başbakan? Acaba İsrail'in bu yöntemi, silahı, mantığı değil midir bugün Filistin meselesini kangren haline getiren? Göreviniz her insanın yaşayacağı bir iklim yaratmak değil mi? Bu politikanız ve bakışınız sizi maalesef İsrailleştiriyor, farkında değilsiniz. Bu kadar nasırlaşmış, insan hayatına değer vermeyen, kıymet vermeyen tavırlar vicdansızlıktır. Başka kelime de kullanmak istemiyorum. Ölenlerin fotoğraflarını gördünüz mü? Cesaretiniz varsa Sayın Bakan, otopsi fotoğraflarına ve tutanaklarına bir bakın. Ne yapar bir ana oğlu ölmüşse, hiç olmazsa defin etmeden önce yüzünü görmek ister.
Vücudunu bir bütün olarak görmek ister. Öyle kirli bir durum var ki ölenlerin yüzü yok, kafası yok, vücudu yok. Ve olay yerine yetişenlerin tanıklığına göre halen katırların altında katırlarla beraber yanan, kömürleşen cesetler var. Bunu hangi vicdan kabul eder? Analar ağlamasın dediniz, bütün bölgeye analara kömürleşmiş cenazeler gönderiyorsunuz. Yaptığınız açılım ancak bu kadar, bu şan da size yeter. Bırakın bunu, gelin denemediğimizi deneyelim ve çözelim bu sorunu cesaretle. Varsa programınız ölüm dışında koyun ortaya, biz de destek verelim. Başbakan yüzde elli bize oy verdi, onlardan daha mı akıllısınız dedi bugün. Demokrasilerde duyulmayacak bu sözler A K P'nin kendine oy vermeyenlere ne gözle baktığını da çok iyi gösteriyor. Gülyazı Türkiye'nin bittiği yer, sınır olarak bittiği yer, vicdanın bittiği yer. Ama bizzat gördüğümüz orada insanların vicdana olan inancı bitmemiş. Bu nedenle onların sesini duyalım. İnsanca yaşam fırsatını bunu hak eden vatandaşlarımıza sunalım. Görevimiz de zaten budur. Hiç olmazsa değerli, değerli vekil arkadaşlarım, hiç olmazsa burada bir araştırma komisyonu kuralım.
Sayın Tanrıkulu, süreniz bitti. İki dakika içinde toparlar mısın?
Hiç olmazsa burada bir araştırma komisyonu kuralım ve bu araştırma komisyonu vasıtasıyla da bu sorunu bütün ayrıntı, ayrıntılarıyla araştıralım. Sayın Bakan burada idari ve adli soruşturmanın devam ettiğini ifade etti. Yine bu sözler de bana doksanlı yılları hatırlatıyor. doksanlı yıllarda da bitmeyen adli ve idari soruşturmalar olurdu. Ama burada Sayın Bakan bilmediğiniz başka bir şey var. Hiçbir siyasi, siyasi sorununuz yok mu sizin? Bu emirleri kim veriyor? Bu yetki kimde? Kim sizleri seçti? Kime karşı sorumlusunuz? Sadece iki tane memura mı sorumluluk yükleyeceksiniz? O uçaklar kimin talimatıyla kalktı? Sizin devrettiğiniz yetkiyle kalktı. Sizin verdiğiniz zımni yetkiyle kalktı. Eğer dünyanın en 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 gelişmiş savaş uçaklarını kaldırıyorsanız, en gelişmiş bombalarını atıyorsanız sıfır hatayla kalkacaksınız, sıfır hatayla. Tek bir insanın burnu kanamayacak. Ama siz ne yaptınız? Aldığınız istihbari bilgileri değerlendirmeden insanlarımızı göz göre göre ölüme gönderdiniz. Bunda yok mu sorumluluğunuz? Hiç mi vicdani sorumluluğunuz yok? Hiç mi siyasi sorumluluğunuz yok? Siyasi sorumluluk ve bunu yerine getirmek büyük bir erdemdir. Demokrasilerde böyle olur. Almanya'ya bakın. Afganistan'da Afgan vatandaşlarını yanlışlıkla öldürdü. Alman Savunma Bakanı, onurlu, onurlu bakan istifa etti Almanya'da. Siviller öldü diye. Aynı örnek Kolombiya'da da var. Ama Türkiye ve sizin döneminizde Kolombiya gibi olamadı. Çok övündüğünüz Almanya gibi de olamadı. Siyasi sorumluluk erdemdir. İstifa da bir müessesedir. Bunu değerlendirin. Türkiye'ye karşı, Türkiye'ye karşı görevinizi yerine getirin. Eğer kafanızda şu kadar bir düşünce varsa bunu da telin ederim. Eğer bu olayın geldiği yer, meydana geldiği yer, ölenlerin kimlikleri ve yaptıkları iş, bu olayı sizin zihninizde meşru görme eğilimi eğer, eğer gösteriyorsa, zaten kaçakçılardı, zaten Kürttüler, zaten o bölgeyi biliyorsunuz gibi bir zihin dünyası hareket ediyorsanız eğer, Ediyorsanız eğer bu istifa meselesini çalıştırmazsınız. Eğer bu olay Türkiye'nin başka bir yerinde olsa böyle mi yapacaktınız? Yılbaşı böyle mi kutlanacaktı Türkiye'de Sayın Bakan? Ne yaptınız? Bu acıyı ortaklaştırmak amacıyla ne yaptınız? Biz bu olayın
Sayın Tanrıkulu, çok teşekkür ediyorum efendim.